Selam, bugün Yandere'de nasıl insan öldürürüz? Onu anlatacağım asklar. Önce ekranda sol en üstte ayarlara benzer şekilde basıyoruz ve orada tuşu var. Ona basın. Böyle yere geldik. Şimdiki hocaya basıyoruz, Z tuşuna. Basınca loop tuşuna basacağız. Şimdi buradan birini seçelim. Bunlar gidiyorlar. Seni seçtim Pikachu. Da M'ye basıyoruz. İşaret yerine basın. Şimdi buradan tuşunu seçin. Buraya geldik. Şimdi o seçtiğimiz kızı bekliyoruz. Kızı bekliyoruz. Canınız sıkılmasın, şarkı koydum.
위에 별들처럼 멀리 가고 싶어, 밝게 빛나고 싶어.
Aa, geliyor Pikachu, seke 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 kese. Hadi lö. Bebeğim geliyorum. Aa. Hadi gel artık. Onu evimize götüreceğiz. O bizi takip edecektir. Siz evin içerisine girin. Onu evde öldüreceğiz, biri görürse bize vurabilir. Bekliyoruz, geliyor galiba. Girmiş arkadaşlar, biraz daha içeri sokalım. Gelmiyor amk. Şimdi ona yaklaşın ve mavi rengine yakın olan basın. Gördüğünüz gibi oldu. Amk nasıl alacağım? Sonunda yakaladım, şimdi onu almak için kırmızı renkteki tuşuna basacağız. Sürükleyerek istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ben evin arkasına götüreceğim. Bırakmak için yine kırmızı renkteki tuşuna basacağız. Şimdi yıkanalım, kan lekesi var üzerimizde. Evet, geçti. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz Yandere hakkında ve oyun videoları oldukça çok gelecektir.